Ya size Toyota'nın başka hiçbir otomobil şirketinin başaramadığını başardığını söylesem? 1600 kilometrelik inanılmaz bir menzil sunan ve sadece 5 dakikada tamamen şarj olabilen yeni nesil bir alüminyum iyon batarya tanıttılar. Bunu bir düşünün. Menzil kaygısı yok. Şarj istasyonlarında saatlerce bekleme yok. Bahane yok. Toyota, Tokyo'da düzenlediği sürpriz basın toplantısında tüm elektrikli araç sektörünü şaşkına çeviren bir açıklama yaptı. Tesla, GM ve BYD CEO'larının da odada olduğu ve yüzlerindeki ifadenin ne kadar etkileyici olduğu ortaya çıktı. Şaşkınlık. Çünkü bu sadece ileriye doğru atılmış bir adım değil. Bu, lityum iyon pilleri tamamen devre dışı bırakabilecek bir adım. Yanmaz, daha hafif, toksik olmayan ve nadir toprak elementlerine dayanmayan bir pil. İşte dünyanın beklediği atılım. Ve bu sefer Silikon Vadisi'nden değil, Japonya'dan geldi. Bu videoda Toyota'nın bunu nasıl başardığını ve bunun Tesla, benzinli otomobiller ve hatta belki de petrolün kendisi için ne anlama geldiğini anlatmadan önce beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sadece elektrikli arabalarla ilgili bir hikaye değil, küresel bir enerji savaşının başlangıcı. Ve şu anda bunun nasıl geliştiğini izliyorsunuz. Lityumun gelecek olduğunu söylediler. Katı hal, son sınırdı. Ancak Toyota, elektrikli araç dünyasını tam bir kaosa sürükleyen 5 dakikalık bir basın toplantısıyla sessizliğini bozdu. Hiçbir teaser, hiçbir sızıntı yok. Sadece 1000 mil menzilli bir ekranda ham özellikler. 5 dakikada tam şarj, 0 lityum, 0 kobalt. İlk başta insanlar bunun bir şaka, bir pazarlama taktiği olduğunu düşündüler. Ancak Toyota'nın gösterdiği şey konsept sanat değildi. Üçüncü taraf onayıyla desteklenen, çalışan bir alüminyum iyon prototipiydi. Maksimum şarj hızı 1200 kW. %5'ten az bozulmayla, 10.000 tam şarjın üzerinde AZ çevrim ömrü. Termal kararlılık 250 dereceye kadar test edildi. Tek bir arıza bile yaşanmadı diyebilirim. Sektör uzmanları harekete geçti. Bu, Tesla'nın 4680 hücrelerine kıyasla marjinal bir gelişme değildi. 4 kat daha hızlı, daha hafif ve yanıcı değildi. Kobalta ihtiyacı yoktu. Siyasi gerginliklerin altında gömülü lityum madenlerine bel bağlamadı. Sadece daha temiz, daha güvenli ve sonsuz derecede daha ölçeklenebilir bir şekilde çalıştı. Ve arkasındaki madde, alüminyum nadir bulunan bir madde değil, toksik değil, tekelleşmiş toprakların altında gömülü değil. Alüminyum, yeryüzünde en bol bulunan üçüncü elementtir.
Ve bu zaten dünya çapında çıkarılıyor. Ticareti yapılıyor ve geri dönüştürülüyor. Toyota sadece elektrikli araç bataryalarını geliştirmekle kalmadı. Aynı zamanda tüm tedarik zinciri haritasını da alt üst etti. İşte şok edici gerçek. Şarj kapasitesi teorik bir hayal değil. Saha testleri ve laboratuvar testleri tamamlandı ve 2026 sonuna kadar seri üretime hazır hale getirildi. Toyota'nın şirket içi yol haritası artık en az 8 araç platformunda alüminyum iyonunu içeriyor ve yeni patentler bunun ev enerjisi ve havacılık alanlarına bile uygulanabileceğini gösteriyor. Peki bu kimyayı bu kadar farklı kılan ne? Her iyonun tek bir yük taşıdığı lityumun aksine, alüminyum iyonları iyon başına 3 elektron taşır. Bu, aynı alanda 3 kat daha fazla elektrik yükü demektir. Grafen bazlı bir katotla birleştiğinde bu iyonlar minimum dirençle, aşırı ısınmadan, kontrolden çıkmadan, soğutma sistemlerine veya devasa tampon bölgelere ihtiyaç duymadan inanılmaz bir hızla hareket eder. Lithium Pillar Stress. Isı, hızlı şarj ve derin deşarj altında bozulurken alüminyum iyon hücreleri bunu umursamıyor. Toyota'nın prototipleri donduruldu. Sonra aşırı ısındı, ezildi, delindi. Kısa devre yaptı. Hiçbir şey patlamadı. Gaz çıkışı olmadı. Kıvılcım bile çıkmadı. Bu tür bir istikrar sadece daha güvenli olmakla kalmıyor. Aynı zamanda yıkıcı da. Bu pilleri koltuk altlarına, kapıların içine, şasinin herhangi bir yerine, yangın korkusu olmadan monte edebilirsiniz. Düzenleyiciler, sigortacılar ve filo operatörleri için bu her şeyi değiştiriyor. Ama asıl mesele şu. Halk teknik özelliklere hayran kalırken, içeridekiler söylenmeyenler yüzünden panikledi. Toyota, lityumdan hiç bahsetmedi. Karşılaştırma yapmadı. Geriye dönük uyumluluk sağlamadı. Sadece lityum iyona güvenen her otomobil üreticisine soğuk ve sessiz bir mesaj gönderdi. Artık geride kaldınız. Tesla, BYD, GM, hatta CATL. Hepsi hazırlıksız yakalandı. Tedarik sözleşmeleri, madencilik anlaşmaları, milyar dolarlık dev fabrikalar aniden riske girdi. Çünkü bu yeni pil aynı taktikleri kullanmıyor. Güney Amerika'dan lityum çıkarılmasına gerek yok. Kongo'dan kobalt gerektirmiyor. Jeopolitik kaygısı yok. Peki ya menzil? Bu bir pazarlama matematiği değildi. Toyota'nın prototip sedanı tek bir şarjla kapalı pistte 1000 mil yol kat etti ve bir Camry'nin taşıdığı yüke eşdeğer bir yük kapasitesine sahip oldu. Aşırı hız yok. Basitleştirilmiş bir test aracı yok. Gerçek sürüş deneyimi yok. Gerçek yük ve gerçek hız. Sonuçlar şaşırtıcı. Büyük ölçekte seri üretime geçilirse, mevcut elektrikli araçlar hem maliyet hem de performans açısından demode olacaktır. Şarj altyapısı küçülecek ve 30 dakika beklemeye son verilecektir. Otoyollardaki mola yerleri tıpkı benzin istasyonları gibi 5 dakikalık molalara dönüşecektir.
Ama mesele sadece hız değil. Kimyasının kendisi. Alüminyum yanmaz. Toksik değildir. %96 verimlilikle geri dönüştürülebilir ve en önemlisi, bir avuç tedarikçinin stokladığı kıt minerallere bağımlı değildir. İşte lityumun çöküşü tam da bu noktada başlar. 20 yıl boyunca sadece temiz enerjinin omurgası değil, aynı zamanda bir tekildi. Şili'den Çin'e kadar uzanan sıkı bir madenciler, işlemciler ve aracılar karteli tarafından kontrol ediliyordu. Ancak şimdi bu kontrol kayıyor. 2020 ile 2023 yılları arasında lityum fiyatları sadece yükselmekle kalmadı. Adeta patladı. %400'lük bir artış paniğe yol açtı. Elektrikli araç devleri milyarlarca dolarlık tedarik anlaşmaları yapmak için çabaladı. Bu anlaşmalar artık süt gibi eskiyor. Peki ya Toyota? Kaosun etrafından dolaşmakla kalmadılar. Sistemi söküp attılar. Alüminyumla. Çok kırılgan bir el bombasının pimini çektiler. Ve bu kırılganlık ekonomiden daha derinlere iniyor. Küresel lityum rezervlerinin büyük kısmı Bolivya, Arjantin ve Şili'deki tuz düzlüklerinin altında gömülü. Bölgeler siyasi kaosun pençesinde. Kamulaştırmalar, protestolar, ihracat yasakları, bir başkanlık kararnamesi ve elektrikli araç tedarik zinciri toza dönüşür. Bir de çoğu lityum iyon kimyası için sessizce olmazsa olmaz olan kobalt var. Dünya kobaltının %70'inden fazlası. Çocuk işçiliğini ve silahlı milislerin işlettiği madenleri ortaya çıkaran, araştırma raporlarının devam ettiği Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden geliyor. Elektrikli araç devriminin ardındaki karanlık sır bu ve Toyota bundan vazgeçti. Alüminyumda bu kan lekesi yok. Dünya çapında çıkarılıyor. Temiz bir şekilde ticareti yapılıyor ve neredeyse sonsuz kez geri dönüştürülüyor. Toyota'nın dönüşümü önümüzdeki 10 yılda lityum talebini %30 oranında azaltabilir. Bu bir tahmin değil. Bu, gerçekleşmeyi bekleyen bir ekonomik çöküş. Lityum devlerinin gerçekleşmemesi için dua ettiği bir şey. Lityum çatırdarken petrol panikliyor. Fosil yakıt lobisi daha önce de pil çılgınlığı yaşamıştı. Ama böylesine değil. Yanmayı doğrudan geride bırakan özelliklerle değil. Onlarca yıl boyunca menzil, benzinli motorun son kalesiydi. Peki ya 1600 km'lik bir batarya? 5 dakikalık bir şarj? Bu rekabet değil. Bu, ölümcül bir darbe. İçten yanmalı araçlar bu durumdan kurtulamaz. Alüminyum iyonlu bir Toyota Camry, benzinli bir Lexus'u bile geride bırakır. Sadece menzil açısından değil, verimlilik, ağırlık ve kilometre başına maliyet açısından da. Ve mesele sadece otomobillerde değil, altyapının kendisi de değişiyor. Japonya ve Kaliforniya'daki akaryakıt istasyonu zincirlerinin bir aracı kahve almaktan daha kısa sürede tamamen şarj edebilen 1 megawattlık alüminyum İyon şarj istasyonları kurmayı düşündüğü bildiriliyor.
Duman yok, yangın tehlikesi yok, sadece ham elektrik. Hayal edilenden çok daha hızlı teslim ediliyor. Bu tür bir geçiş petrole zarar vermez, onu zayıflatır. Analistler, alüminyum iyonunun ölçeklenmesi halinde küresel petrol talebinin 2035 yılına kadar günde 8 milyon varil düşebileceğini öngörüyor. Bu, Kanada'nın tüm petrol ihracatının düzenlemeler yüzünden değil, inovasyon yüzünden yok olmasından daha fazla. Ve bu inovasyon artık Silikon Vadisi'nden gelmiyor. Tesla'nın içinden kaynaklar, acil bir alüminyum hücre, Ar-Ge çalışması olan Project Helix'in Toyota'nın duyurusundan 24 saatten kısa bir süre sonra başlatıldığını söylüyor. Mühendisler, pil kimyasına tam zamanlı odaklanmak üzere Dojo ve FSD'den uzaklaştırılıyor. Tehdit gerçek ve hızla artıyor. Bu arada Çin'de CATL ve BYD sahip olduklarını sandıkları bir tedarik zincirinin kontrolünü ellerinde tutmak için çabalıyor. Alüminyum onları devre dışı bırakıyor. Lityum hakimiyetiyle oluşturdukları nüfuzu ortadan kaldırıyor. Yöneticileri, patentler, prototipler ve Toyota'nın ivmesini yavaşlatabilecek her şey için acil toplantılar düzenliyor. Hazırlıksız yakalanan AB Enerji Bakanlığı, 2010'ların başlarından kalma arşivlenmiş alüminyum iyon araştırmalarını yeniden açtı ve lityum lehine sessizce rafa kaldırdı. Şimdi bu tozlu planlar tam karantina altında yeniden ele alınıyor ve rekor bir hızla yeni patentler alınıyor. Çok mu geç? Belki de. Ancak teknoloji yarışı artık kimin önce ulaştığıyla ilgili değil. Önemli olan, bu değişimden kimin sağ çıktığı. Japonya'daki tepkiler ise daha da çarpıcıydı. Medya kuruluşları, Toyota'nın duyurusunu otomotiv dünyasının teknoloji Pearl Harbor'ı olarak nitelendirdi. O kadar hassas ve yıkıcı bir pusuydu ki, ittifakları anında yeniden şekillendirdi. Bir zamanlar Toyota'nın yavaş elektrikli araç benimsemesini küçümseyen şirketler, şimdi lisans anlaşmaları için mücadele ederek masaya geri döndüler. Savunmaya hiç yanaşmayan Elon Musk bile duyurunun ardından sadece iki kelime tweet attı. Bunu beklemiyordum. Hiçbir bağlam, hiçbir cesaret gösterisi. Sadece sessizlik. Çünkü içten içe biliyor. Bu bir basın toplantısı değildi. Bu bir savaş ilanıydı. Ve savaş kapalı kapılar ardında çoktan başlamıştı. Girişim, sermayedarlığı. Ani değişimden korkarak bir gecede geri çekildiler. Lucid ve Fisker gibi bir zamanlar milyarlarca dolar değerindeki girişimler, uzun vadeli lityum yatırımlarının buharlaştığını gördüler. Teknolojileri aniden aşırı mühendislik ürünü, aşırı karmaşık ve 2 yıl geç kalmış gibi göründü. Sektörün kırılgan ekosistemi çatırdıyordu ve bu çöküşten yalnızca en güçlüler sağ çıkabilecekti. Geleneksel devler bile güvende değildi. Ford, GM ve Volkswagen lityum altyapısına büyük yatırımlar yapmıştı.
Şili, Avustralya ve Çin genelinde devasa fabrikalara, pil ortaklıklarına ve tedarik anlaşmalarına milyarlarca dolar akıtıldı. Şimdi ise her yönetim kurulunun aklında aynı soru vardı. Geleceği Toyota'ya mı kaptırdık? Yatırımcılar cevap beklemiyordu. Toyota'nın alüminyum yol haritasının Nikkei'ye sızdırılmasının ardından BYD'nin hisseleri bir günde %6 düştü. GM'nin elektrikli araç bölümü, batarya stratejisindeki revizyonları gerekçe göstererek iki ürün tanıtımını iptal etti. Hyundai Kia ise lisans hakları için Toyota ile görüşmelere başladı. Gizli, kayıt dışı ama acil. Herkes neyin geleceğini biliyordu. Kimse son hamleyi yapan olmak istemiyordu. Ancak Toyota için bu, öncü olma avantajıyla ilgili değildi. Tam bir hakimiyetle ilgiliydi. 2026 model yelpazesinde şehir içi hatchback'lerden tam boyutlu SUV'lara kadar 8 alüminyum motorlu model bulunuyordu. Her biri daha düşük ağırlık, daha hızlı şarj ve piyasadaki her şeyi gölgede bırakan menziller vaat ediyordu. Tesla'ya yetişemiyorlardı. Aksine tüm rakiplerini geride bırakıyorlardı. Ancak bu sıçramanın bir sürprizi vardı: altyapı. Mevcut elektrikli araç ağları buna göre inşa edilmemişti. Süper şarjlar, CCS istasyonları, hedef prizler hepsi 350 kW'a ulaşıyordu. Bu, lityum için hızlı bir gelişmeydi. Ancak alüminyum iyon için bir tsunami'yi bahçe hortumuyla yönlendirmeye çalışmak gibiydi. Toyota'nın yeni kimyası megawatt seviyesinde bir verim gerektiriyordu. Ve böylece dünyanın tüm şarj altyapısı bir ultimatomla karşı karşıya kaldı. Ya yükselt ya da yok ol. Elektrik şirketleri, istasyon operatörleri ve devlet kurumları acil durum planları hazırlamaya başladı. Tokyo'da, Toyota Energy markası altında sessizce faaliyete geçen bir BBW pilot istasyonu birkaç hafta içinde hizmete girdi. Arabalar 5 dakikada şarj oldu. Aşırı ısınma yok. Kuyruk yok. Bekleme yok ve bu tek değildi. Ulusal şebekeye bağlı olan Japon market zincirleri binlerce mağazayı alüminyum hızlı şarj merkezleriyle donatmayı planladıklarını duyurdu. ABD'de, Kaliforniya merkezli ChargeNet, güneş enerjili elektrikli araç merkezlerini alüminyum uyumlu mega sitelere dönüştürmek için izin başvurusunda bulundu. Hatta Shell bile, evet Shell, Toyota'nın altyapı ekibiyle yapılan toplantılarda görüldü. Bu sadece daha hızlı şarjla ilgili değildi. Bu, aşinalıkla ilgiliydi. Alüminyum iyon, elektrikli araçlar ile benzinli otomobiller arasındaki davranış farkını kapattı. 5 dakikada yakıt ikmali. Mesafe kaygısı yok. Arabanızı bir uygulama zamanlayıcısıyla kontrol etmeye gerek yok. Park edin, fişi çekin. Bir atıştırmalık alın ve çıkın. Zahmetsizdi. Peki ya tüketiciler? Onların ikna edilmeye değil, erişime ihtiyaçları vardı. İşte o zaman konu teknolojiden ekonomiye kaydı. Yıllar boyunca elektrikli araç hayali gerçekti ama pahalıydı. Pillar, herhangi bir elektrikli otomobilin en pahalı bileşeniydi ve genellikle etiket fiyatının %30-40'ını oluşturuyordu.
Lityum iyon pillerin kilowatt saat fiyatı 120-140 dolar civarındaydı. Katı hal mi? Hala 200 doların üzerinde. Prototiplere yalnızca milyarderler dokunabiliyordu. Ancak Toyota'nın duyurusu bu hesabı bir gecede değiştirdi. Çünkü alüminyum ucuz, hem de çok ucuz. 60'tan fazla ülkede çıkarılıyor. Küresel lojistiğe entegre edilmiş durumda. Lityumun aksine alüminyum iyon. Üretim süreci kuru odalar, egzotik kimyasallar veya kobalt kaplamalar gerektirmiyor. Toyota fabrikaları mevcut üretim hatlarını minimum maliyetle yenileyebilir. Analistler, seri üretim başladığında 10 yıllık maliyetlerin 80 doların altına düşebileceğini tahmin ediyor. Ve bu her şeyi değiştiriyor. Alüminyum motorlu bir Toyota Corolla, 1000 mil menzil ve 5 dakikalık şarj süresiyle 25 bin doların altında satılabilir. Bu, premium bir elektrikli araç değil. Bu, kategoriyi altüst eden bir araç. Test sürüşü yaptığınız anda her şeyin eskimiş hissettirdiği bir ürün. Uygun fiyat sadece perakende satışla sınırlı değil. Bakım maliyeti de ciddi oranda düşüyor. Sıvı soğutma sistemi yok. Termal yönetim modülü yok. Patlama riski yok. Akü bozulması o kadar az ki Toyota bazı modellerinde 20 yıl garanti sunmayı planlıyor. Tek araç, 20 yıl. Sıfır akü değişimi. Geri dönüşüm bile bir avantaj haline geliyor. Lityum pil geri dönüşümü pahalı, kirli ve verimsizdir. Ancak maliyeti ancak karşılayabilir. Alüminyum ise neredeyse hiç enerji kaybı olmadan %96 geri dönüşüm oranına sahiptir. Toyota'nın şirket içi projeksiyonları 2030 yılına kadar tam pil döngüsüne ulaşılabileceğini gösteriyor. Ve son nokta, ölçeklenebilirlik. Rakipler nadir metalleri ele geçirmek için yarışırken, Toyota'nın tedarik zinciri ürkütücü bir şekilde sakin. İzabe tesisleri, döküm tesisleri ve alüminyum dökümhaneleri neredeyse her sanayi ülkesinde zaten mevcut. Yeni maden yok, çevre davaları yok, jeopolitik dram yok. Bilindik bir metal, alışılmadık bir şekilde kullanılıyor ve daha önce hiç olmadığı kadar hızlı yayılıyor. Aniden, konu artık sadece elektrikli araçlar değildi. Konu ekonomiydi. Şebeke depolama, nakliye, havacılık. Tüm sektörler, lityumu gereksiz kılan pili çözmeye çalışarak Toyota'nın taktiklerini dikkatle izliyordu. Toyota sessiz fabrika kapılarının ardında üretimi artırırken, küresel otomotiv savaş alanında bir soru her zamankinden daha yüksek sesle yankılanıyordu. Sırada kim var? Çünkü bu sadece endüstriyel bir dönüşüm değildi. Bu ahlaki bir hesaplaşmaydı. Toyota'nın alüminyum iyon motoru, lityumdan daha iyi performans göstermekle kalmadı. Aynı zamanda en karanlık mirasını da atlattı.
Alev alev yanan madenler yok. Çocuk işçiliği yok. Yeraltı suyu çökmesi yok. Bu pil, kan bedeli ödemeden hızlı, ucuz ve güçlüydü. Onlarca yıldır temiz enerjinin kirli sırrı, kendi kirliliğiydi. Lityum madenciliği. Güney Amerika'daki tuz düzlüklerine zarar verdi. Değerli su kaynaklarını tüketti ve toplulukları yerinden etti. Kongo'da kobalt çıkarımı insani maliyet, çocuk işçiliği, zehirli atık ve uydu görüntülerinden görülebilen düzensiz çukurlarla sonuçlandı. Peki ya alüminyum? O bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Tuzlu su buharlaştırması veya kimyasal bulamaç kullanılmadan çıkarılmıştı. 60'tan fazla ülkede kartel kontrolü olmaksızın çıkarılıyor. Toksik değil, patlayıcı değil. Toyota'nın alüminyum iyon aküsü, nadir toprak elementlerine olan bağımlılığı ortadan kaldırmakla kalmadı. Çevresel tehlike işaretlerini de tamamen ortadan kaldırdı. Termal kaçak söz konusu değildi. Yangın, patlama veya gaz salınımı riski yok. Basınç altında sızdırma, şişme veya tutuşma yapmadı. Güvenlik testlerinde, delindiğinde bile paket hareketsiz kaldı ve dokunulduğunda soğuk kaldı. İtfaiye teşkilatlarının artık özel tehlikeli madde ünitelerine ihtiyacı olmayacak. Sigorta maliyetleri düştü. Yasal onaylar hızlandı. Geri dönüşümcülerden düzenleyicilere kadar herkesin tek bir cevabı vardı. Sonunda. Ve lityumun aksine alüminyumun ikinci ömrü zahmetsizdir. Kimyasal soyma yok, yüksek ısıda eritme yok, geri kazanılamaz kayıp yok. Toyota'nın geri dönüşüm sistemi, her bir hücreden kullanılabilir malzemelerin %96'sından fazlasını neredeyse sıfır emisyonla geri kazanıyor. Pil sadece daha uzun süre dayanmakla kalmıyor. Aynı zamanda her seferinde daha temiz bir şekilde geri dönüyor. Domino etkisi. Elektrikli araç üretim emisyonları %40'ın üzerinde düşüyor. Elektrikli araçların sadece kömürle çalışan araçlar olduğu iddiası aniden çöküyor. Yaşam döngüsü analizinde alüminyum, iyon, lityum, yakıt hücreleri ve hatta bazı hibritleri genel olarak geride bırakıyor. Toyota, karbon nötrlüğü için çabalayan hükümetlere sadece bir araba sunmakla kalmadı. Aynı zamanda bir kısa yolda sundu. Ancak bu pilin sadece arabalarla sınırlı kalması amaçlanmamıştı. Toyota'nın daha büyük planları vardı. Patent başvurularında gizlice alüminyum iyon ölçeklenebilirliğinden bahsedilmeye başlandı. Sadece araçlar için değil, şebeke içinde. Sabit enerji depolama, uzun zamandır güneş ve rüzgarın aşil topuğu olmuştur. Lityum piller pahalıdır. Uçucu özelliktedir ve sürekli kullanımda hızla bozulur. Ancak alüminyum iyon piller yük altında daha verimli çalışır. Derin deşarjlara karşı dayanıklı. Aylarca hareketsiz kalabilir veya yıllarca güç üretebilir. Toyota mühendisleri modüler bir enerji ünitesi geliştirdi.
Elektrik kesintileri sırasında tüm bir evi çalıştırabilecek ayakkabı kutusu büyüklüğünde bir pil, istiflenebilir, güvenli, sessiz ve tamamen geri dönüştürülebilir. Şebeke dışı yaşam ve yenilenebilir çiftlikler için çığır açıcı bir gelişmeydi. Tüm mikro şebekeler sıfır emisyon ve sıfır riskle alüminyumla çalışabilirdi. Ancak ufuk daha da genişti. Askeri kurumlar, insansız hava araçları ve saha ekipmanları için alüminyum iyonunu test etmeye başlamıştı bile. Havacılık sektörü, Toyota'nın havacılık bölümüyle keşif anlaşmalarını sessizce onayladı. Hafif, yüksek yoğunluklu ve yanıcı olmayan alüminyum iyon, lityumun asla sığmadığı kabinlere ve gövdelere sığdı. Ardından tüketici teknolojisi söylentileri geldi. Bir dakikadan kısa sürede şarj olan akıllı telefonlar. Bir haftalık pil ömrüne sahip dizüstü bilgisayarlar. Doğrudan güneş ışığı altında bile asla aşırı ısınmayan giyilebilir cihazlar. Aniden mesele arabalar, evler ve hatta petrol olmaktan çıktı. Mesele güçtü. Kim kontrol ediyor? Kim depoluyor? Kim teslim ediyor? Toyota kendini sadece bir otomobil üreticisi olarak değil, aynı zamanda küresel bir enerji platformu olarak konumlandırmıştı. Ve dalga etkisi durmamıştı. Avrupa, ABD ve Asya'daki patent ofisleri, alüminyum iyon kimyası ile ilgili rekor başvurular bildirdi. Bunların çoğunda Toyota'nın adı geçiyordu. Üniversiteler hibe paralarıyla dolup taşıyordu. Girişimler bir gecede yön değiştirdi. Hükümetler politika notlarını yeniden yazdı. Bu bir dalgalanma değildi. Bir uçurumdu bu. Detroit'ten Münih'e kadar tüm yönetim kurullarında tek bir soru yankılanıyordu. Yetişmek için çok mu geç? Çünkü Toyota yavaşlamıyordu. Bir sonraki hamlelerini çoktan planlamışlardı. Alüminyum iyonunun endüstriyel ulaşıma, deniz taşımacılığına ve hatta robotiğe entegrasyonu. Araçları yakında evlere güç sağlayacaktı. Enerji sistemleri kısa sürede şebekeleri dengeleyecekti. Ve o sessiz, yanmaz levha şeklindeki bataryaları tüm otomotiv endüstrisindeki en değerli nesne haline gelmişti. Elon Musk'ın ekibi gürültüye rağmen onu kıramamıştı. Çin devleri alternatifler için çırpınıyordu. Bir zamanlar elektrikli araç çağının bekçileri olan lityum lobisi ise duvarlarının yıkılmaya başladığını gördü. Enerji yarışının bir sonraki aşaması artık lityum, kobalt veya petrolle ilgili olmayacaktı. Alüminyum iyonunu kimin kontrol edeceği ve kimin geride kalacağı önemli olacak. Çünkü eski dünya yanmayla çalışıyordu. Yeni dünya ise bambaşka bir şeyle çalışacak. Ve Toyota fitili ateşledi.